Ablayı gördün. 60 yıldır bu iş babadan oğula. Dışarıdan çekimine yapabilin, yazıları alabilin. Lahmacunlarımız bu şekil. Günlük hazırlar, günlük satarız.
Oo, mis gibi kokuyor vallahi.
1, 2, 3, 4, 5. Böyle 5 tane porsiyon olarak geçerli. Birli ikili olmaz. Porsiyon olarak çalışmalarımız. Vatandaş gelir 5 tane demeden veririm. Yanında ayranını, şalgamını içerse veririm, içmezse 5 lahmacunu yedi gitti. İsteyebilir 2 tane, 3 tane takviye ver, veririm. Sizlere birer tane veriyorum. Bir tadına bakıyorsunuz. Buyurun. Evet. Lahmacunumuz fırından geldi. Sepetin içerisinde. Arkadaş da geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Babayla 20 sene. Babamın ölümü 20 sene. 40 senedir benim eller bu işte. Ama bu işin başlangıcı bugüne kadar 60 yıl bitti.
60 TL.
60 liralık. Poşetini açtın. Buna kimyon atmazsan olmaz. Kimyon olmazsa olmazı. Aynı grup. Yok. Eski yani bunlarla beraberler. Bu limonunu sıkın. Başka bir şeye karışmıyor.
Bir de insanlar gelip böyle paket alıyorlar yani.
Tabi paket isteyen paket burada diyen burada. Bu 60 liralık paket dedi. Öncelikli yeşilliğini hazırlıyoruz. Bunu kapattık. Yesene abi.
Götüreceğim şimdi sen bana.
Poşetini aç abi, vermişim. Açtım poşetini. Şimdi lahmacunun geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu 12 tane olayı kapattık. Lahmacununu paket yaptık, verdik. Afiyet olsun. Rastgele.
Tamam.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Güle güle.
Hoş bulduk usta.
Bunun kimyonu olmazsa olmazı. İçerisine iki tel maydanozunu katıyorsun. Olay bu. Limonunu sıktın. Ve bu şekil dürüm yaptın role. Buyur.
Oo.
Afiyet olsun. Yapılacak işlem bu. Vereyim mi abi? Buyur baba.
Bu lahmacunu Adana'da Ali Usta'dan başka bir yerde yiyemezsiniz. Abi ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Böyle bir lahmacun olamaz. Sevgimizi, aşkımızı, her şeyimizi veriyoruz, katıyoruz. İnsanları seviyoruz, çalışmayı seviyoruz. İşin doğruluğunu seviyoruz. Hilesiz, hurdasız devam diyoruz. Biz insanız, bunu yiyen insan, bizdeki düşünce teori budur. Bunun arkasındayız.
Enfes, enfes.